Merhaba arkadaşlar, ben Jakobiyan. Bugünkü videomda Discord'da sunucu nasıl açılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Buraya geliyoruz. Ben de Discord şu an uygulaması girili. Şuradan gelip artıya basıyoruz ve kendi için oluşturuyoruz. Ben ve arkadaşlarım için. Burada fark etmez. Ben burada mesela Jakobiyan diye deneme açtım. Burada resim de ekleyebilirsiniz. Şuradan bastık. Ben resmi hemen ekleyeyim. Evet, resmi ekledim ve şu an gördüğünüz gibi bastım ve açıldı. Burada isterseniz şuradaki yerlere katılabilirsiniz. Burada voice kanal diye. Burayı siz ismini değiştirebiliyorsunuz zaten. Şuradan gelip sağ tıkladığınız zaman kategori düzenle deyip ses kanalı yazabiliriz mesela. Bunların hepsi değişiyor yani burada. Veya tekrar kendiniz de ekleyebilirsiniz. Kanal oluştur deyip burada metin kanalı, ses kanalı. Metin kanalı şöyle. Mesela burada duyuru dedik. Ve burada mesela boşluk bırakamıyorsunuz. Tire oluyor yani boşluğa basınca direkt tire geçiyor. Duyuru kanalı yazdık mesela. Ve kanal oluştur dedik. Kanal oluşturduk. Duyuru kanalı geldi. Bunu istediğiniz gibi buraya sürükleyebilirsiniz. Şu yerde yani. Buradan mesela şey yapabilirsiniz. Kategori oluştur dediğiniz zaman yeni kategori. Jakobiyan yazalım mesela buraya. Hiç fark etmez siz ne yazdınız. Kendi kanallarınızdan da bakabilirsiniz. Mesela başka bir kanala girersiniz. Nasıl yapmışlar? Detaylı bir şekilde incelersiniz. Nasıl istediğinizi siz kendiniz biliyorsunuz burada. Duyuru kanalı mesela buraya çektim. Jakobiyan'ı yukarı aldım. Duyuru kanalı mesela buradaki duyuru kanalını altına da bir tane ses kanalı ekleyelim. Ses kanalı ekledik. Mesela burada toplanma diyelim. Yani genelde buraya yani duyuru kanalına buraya eklenmez ama mesela şurada toplanma iki kere açtı. Buraya mesela şu an ben bağlandım. Toplanmanın birini silebiliriz. Kanalı sil dedik ve şuraya kapattık. Mesela toplanmayı ses kanalına aldım. Şu an gördüğünüz gibi ben de kendim buraya geçtim. Text channel'ı mesela şuradan silelim. Evet, şu an gördüğünüz gibi buradaki her şey hazır. Sunucuyu açtık. Burada bir etkinlik başlatabiliyorsunuz veya ekran paylaş, kamerayı aç gibi şeyler burada var. Mesela buraya bir şey, buradaki duyuru kanalının altına bir tane gizli kanal açalım mesela. Burada sadece moderatörlerin göreceği gibi bir şey açtım şu an burada. Kanal açtım. Buradaki özel izinleri açmadan önce şurada Jakobiyan deneme kısmında bastığımız zaman sunucu ayarlarına giriyoruz ve buradan rollere giriyoruz. Rol oluştur diyoruz ve burada moderatör yazıyoruz. Ya da mod yazdım geçtim şu an. Siz istediğiniz gibi düzeltebilirsiniz. Buradaki hepsini açabilirsiniz. Şöyle açtım. İzinler var mesela. Kanalı yönet. Bunların hepsini teker teker okuyun. Fazla böyle detaylı şeyler. Mesela normal bir üyeye kanal yönet vermezsiniz yani. Yani şunları verirsiniz. Mesela kullanıcını değiştirebilirsiniz. Üyeleri mesaj gönder. Bu üyeleri at falan. Bunlar çok üst düzey kişilere verecek şeyler yani. Yani kendinizde falan olması gerekiyor moderatörlerde falan. Burada işte değişiklikleri kaydet dedik. Ver, verdik mods kısmı. Mesela mods kısmına şu an geldim ve burada sadece ben ve moderatörlerin göreceği şeyi isteyeceğim. Kanalı görüntüleydi. Şu an everyone kısmı bütün herkes. Buradaki kanalı görüntüle, kanalı yönet, izinleri yönet. Hepsini buradan kapattım mesela. Ve buradan da burada artıya bastığım mod kısmına geldiğim zaman kanalı görüntüle, kanalı yönet gibi şeyleri bastığım zaman sadece moderatörlerin göreceği yer şu an burası. Mesela üzerinde şu an Geldiğim zaman metin sınırlı yazıyor ve şurada bir kilit işareti var. Burada sadece şu an moderatörler ve ben görebileceğim kurucu olduğum için. Şu an yeni gelen biri buradaki mod kanalını göremeyecek. Gizli bir kanal açma burada yani. Toplanmada böyle bir şey de var. Burada mesela geldiğim zaman toplanmanın da şeyini aynı şekilde yapabiliriz. İzinlere bastık ve burada everyone'ı kapattık ve burayı zaten göremiyorlar artık. Yani şu an ben buradayken başka bir üye benim burada bağlandığım ve bu odayı zaten göremeyecek. Buraya bağlandığım zaman da göremeyecek. Şuradan bastığım zaman izinlerden moderatörü ekleyip sadece moderatörlerin beni orada görmesini istiyorsam veya başka bir insanların özel yetki verdiğiniz kişilerin buraya bağlanmasını istiyorsanız, yani mesela görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela şuraya bastığınız zaman mesela burayı görüntüleyebiliyor ama bağlanamıyor. Onu da seçebiliyorsunuz. Mesela şurada bağlan var. Bağlanı kapatabilirsiniz. Hani görüntüleyebiliyor. Bağlandığınızı görüyor oraya. Kanalı görüyor ama bağlanamıyor. Burada işaret oluyor. Yani tıklayamıyorsunuz buraya. Giremiyorsunuz. Yani bunları her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Evet, gelen gideni gösterme falan da var mesela burada. Gelen gideni açabiliyorsunuz. Ama bunun için ayrı bir Discord botları falan var. Onların hepsini göstereceğim. Hani müzik botu, gelen giden, Twitch yayın açma alertleri gibi bunların hepsi diğer YouTube videolarımda göstereceğim. Teker teker hepsini anlatacağım. Evet, benim videom bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aklına takılan sorusu yorumlarda belirtebilirsiniz. Bay bay.